Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Agario'nun üçüncü bölümünü oynayacağız. Ee, bugün zaten Agario çekmemiz gerekiyordu. Ben de çekiyorum şu anda zaten. Ee, ilk paramızı alalım şuradan. dört yüz yirmi liramız var. yedinci seviye. Başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar Five Nights at Freddy's'in üçüncü serisini yükledim. Ee, ve pazar mı, cumartesi mi bilmiyorum ne zaman çeksem. Cumartesi akşamı ya da pazar akşamı çekeceğim arkadaşlar. Şurada. Şimdi kaç lira yapıp ne alalım? Galaxy. Ev bakalım Galaxy yazınca Galaxy olacak. Aa, olmadık. Abi gitmiyor ya. <clears throat> Gitmiyor abi. Yani şu anda şöyle Yağız <clears throat> S. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımda şu anda yükselişe geçti abonelerim. Abonelerim yükselişe geçti şu anda. <clears throat> Ama ben böyle bir kasma görmedim yani. Neden böyle kasıyor? Sen beni yersin. Tamam. Hı hı, kaç. Oy. Oh, yedi. Tamam, normal şey olarak. Ee, mektubumuz. Bu mektubu şey yapınca hı, bitti mi? Herhalde. Abi şu M ne? Şu ne? iki yüz doksanlık bir tane alalım bundan. E ne oldu şimdi, onu aldık. Acaba daha da mı çok şey gelecek artık? Böyle yumurta yerde. Hay. Hay yapacağım. <coughs> Ay özür dilerim. Ay. Arkadaşlar yarın da Agario gelecek. Ondan sonra Perşembe ve Cuma Hunger Shark.
Hadi. Arkadaşlar e, PlayStation hmm, PlayStation sürümünden tek bizim çekeceğimiz şeyler Until Dawn, G T A beş, ondan sonra Far Cry üç veya dört, başka başka ne yapsak? G T A beş Online arkadaşlarımla birlikte sınıftan onlarla G T A beş Online. Hmm, Batman çekebiliriz. Batman Arkham Knight. <clears throat> Başka arkadaşlar Atari de çekebiliriz. Yani Atari de var bende. Oyunları da var. Gördüğünüz gibi büyüdük. <clears throat> O yavru atıp beni yiyecekti, yiyemedi. <laughs> Gel. Gel. Hayır hayır sen gel. Sen gel. Gel gel. Of nasıl şey yaptı o. Evet öyle. Atari'den çekeceğimiz oyunlar dört tane kutu oyunu. Sonra P S P'den çekeceğiz. G T A Türk, G T A San Andreas. Ondan sonra oradan çekeceğim bazı oyunları da. beş dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar hani duyuru yapmıştım ya bu videoları babaannemle çekeceğim diye. Hep bazı videoları PlayStation'dan olanları evimde çekebilirim. Çünkü bazen onlar müsait olamıyor. Yani başka bir yerlere misafirliğe gidiyorlar. Ondan sonra ben de çekemem diye düşündüm. Evime yani kendi odama bir tane e, L C D alacağım. O L C D ile bağlayıp oynayacağız bazen. Ama oradaki play, oradaki bir televizyon daha büyük olduğu için e, orada çekmeyi planlıyordum. Onların müsait olduğu zamanlar gideceğim cumartesi pazar ve çekeceğim. Ama tabii PlayStation serimize geldiğimizde çekeceğim. PlayStation serimiz zaten bizim e, Şubat'ta falan başlayacak. Ocak'ta herhalde bizim ocağın yani hani on beş şey var ya, on beş gün tatil.
Orada e, biz bilgisayara geçebiliriz.
Kim ne konuşuyorsun ya sen? Hı?
Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Çıkalım yeniden gelelim çünkü bu böyle bir bug oluyor. Abi ya biz bundan anam dur. Ama biz bundan aldık abi, ne oldu bizim aldığımız ya? Boşuna mı verdik biz parayı? Herhalde elli beş dakika bekleyeceğiz yani. Az önce az önce babamın sesi geldi. Ee, alırız dedi. Sordum ona da. Alırız dedi. <coughs> Özür dilerim. Ee, koyarız senin odana dedi. Hmm, orada şey var. Yani anladığınız gibi anlaşıldıysa herkesten öyle yapacağım. Odama alacağım. Yani yakın zamanda PlayStation'ı e, sürümünü çekeceğim zaman. Zaten şu anda ben oyunlarını aldım. PlayStation kaldı. PlayStation'ı almakta bir şey değil. Ee, PlayStation, G T A beş, Arkham Knight, ondan sonra Uncharted üç, Far Cry üç dört, G T A beş Online hepsi var. Yani on dakikadan uzun çekeceğim zaten. Zaten o zamana kadar ben bu uygulama şeyini yaparım. Çünkü PlayStation'da çekeceğimiz ve oyunları onları uzun çekeceğiz. Serisi hemen bitsin, yeni oyunlara başlayalım diye onları uzun çekeceğiz arkadaşlar. otuz dakika kırk dakika falan çekeceğiz. Ondan sonra yeni serilerimiz gelsin diye. Evet, yeniden başlayalım. Arkadaşlar bu sefer düzgün oynayalım. Ben Agario'yu artık size tavsiye edebilirim. Çünkü çok oynanan bir oyun. Çok da sevilen bir oyun. Her yerde oynanan bir oyun yani. Yani bazı insanlar var. İnternet kafeye sadece bu Agario'yu oynamak için gidiyor yani. Böyle bir insanlar var. yedinci, sekizinci seviyeye ulaşırız yani.
Arkadaşlar bu videoyu hemen renderlayıp YouTube'a atıp okuluma gideceğim. Yani okul var zaten, sabahları çektiğim için hep okul var. Aa, yedi. Bir iki dakika üç dakika daha oynayalım, sonra bitirelim arkadaşlar. Tabletten neden kısa çekiyorum? Zaten tablette oynadıklarımın serisi bitmeyecek. Bakın bak. PlayStation serimize geçtiğimiz zaman bile bitmeyecek yani. Diyelim PlayStation'da bir sorun oldu, o oyunu çekemiyorum. Hemen tableti alacağım elime. Buradan oyun çekeceğim yani. Zaten Agario'nun Hunger Challenge serisi bitmez. Gördüğünüz gibi hiç bitmeyen bir oyun. Yani <clears throat> bu oyunda hiç büyük olamadım. Nedense. Abim ama oluyor. Abim oluyor abi. Abim oluyor. Nedense ben olamıyorum. Wards Chucky. Adını Chucky koymuş adam. Artık ben oyuna çok büyük başlıyorum ya. Ya of. Ne yedim şimdi? Şurayı Türkiye yapalım ya. Arkadaşlar burada Agario skinleri yazarsanız internete oradan bunları bulabilirsiniz. Yani bunların adlarını daha da çoğunu bulabilirsiniz. Hadi git. Şimdi bir basacak bir gidecek var ya. <clears throat> Mom. Mom. Allah Allah Allah. <clears throat> Ya şunu yiyeyim şimdi. Hayır. Oh.
O bizi yedi. Yani. Burada bitirsek mi? <coughs> Özür. Burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Hasta oldum herhalde ben. Ama hastalıktan dolayı değil. on üç dakika olmuş yani. Şimdi on üçe gireceğiz. Ee, evet. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki, yani yarın çekeceğim Agario'da görüşmek üzere. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.